Oyna tey tey tey. Gördün, müziği duydu hemen kendini. Tey tey tey.
Ver bunu. Ver bunu. Heh, oyna hadi.
Onu mendil diye sallıyor.
Oyna. Oyna hadi. Çağırıyor.
Muhammed.
Bak gördün. Oyna hadi.
Ayağını.
Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Tey tey yap Muhammed. Heh. Hey hey yap. Romanlar gibi yapıyorsun. Hadi yap. Köpek. Elini bak romanlar gibi yapıyor, öğretmişim ona bak. <laughs> Roman havası oynuyor.
Tey, tey,
Tey tey. Hadi hey hey yap. Hey hey. Hey hey.
Ellerini böyle böyle yapıyor.
Buradan çekin yüzünü.
Muhammed.
Hey hey.
Tey tey tey.
Hadi yap elini.
Yapamıyorum.
<laughs> İşte yapmaya çalışıyor.
Yapamıyorum.
Öğretmişim. Tey tey hadi oyna. Şerefsiz olmuş.
Muhammed tey tey tey.
<laughs> O da
Sen yapma diyor, ben yapacağım.
İki eli. <laughs> Sen de yap, sen de. Hadi yap diyorsun.
Hadi oyna, hadi oyna Muhammed.
Muhammed hadi.
Ana la bu düğün görse aklını yitirir.
Muhammed tey tey. Hadi.
Hadi.
Mendil verin eline, mendil.
Onu mendil diye sallıyor. Bir tane peçete kopar ver. Yılmaz, peçete orada, kopar ver çocuğa.
Peçete yiyor.
Hayır, yemiyoruz, sallıyor.
Antep havasını aç bunu.
Hele. Bir tane peçete ver, sallıyor Yılmaz. Ben hep veriyorum. Onu değil, peçete ver. Biz hep veriyoruz. Hep veriyorum evde, böyle oynuyoruz onunla.
Al salla. Muhammed.
Tey tey.
Tey tey tey.